Organik mutfağımdan herkese merhaba. E, diyet yaparken yiyebileceğiniz çok güzel bir lavaş tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen malzemelerimize geçelim. dört yemek kaşığı yulaf kullanıyorum. dört yemek kaşığı yulaftan iki adet e, lavaşımız oluyor. bir adet yumurta kullanıyorum. bir yemek kaşığı lor peyniri, bir miktar tuz, e, bir yemek kaşığı da cia kullanıyorum. Daha vitaminli ve lezzetli olması açısından gerçekten çok da güzel oluyor. Bir çay bardağı ılık su kullanıyorum. Bu şekilde güzelce e, kaşığımızla karıştırıyoruz. Sonra blenderdan çekeceğim. Evet, görmüş olduğunuz üzere e, hamurumuz hazır. Unsuz, e, proteinli, gerçekten çok tok tutucu, çok lezzetli bir lavaş. E, tavamı fazla kıstırmadan tavama döktüm. Görmüş olduğunuz üzere pişmeye başladı. Çok da yumuşak ve güzel oldu. Bir adet tüketebilirsiniz günlük. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.